Geldi. Oyuncuyu taşıyan uçak az önce Atatürk Havalimanı'na iniş yaptı. Galatasaray bonservisi elinde bulunan Juan Mata ile bir yıllık anlaşma sağladı. Ekranlarınızda görüyorsunuz, futbolcuyu Atatürk Havalimanı'na indi. Mata'yı taşıyan özel uçak. Oyuncuya 1 milyon 800 bin avro maaş ödenecek. Mata son olarak Manchester United forması giymişti. Premier Lig'de forma terletmişti. Transfer döneminin kapanmasına çok az bir süre kala Galatasaray'da hareketli saatler yaşandı elbette. Diğer isimleri hatırlayalım. Mauro Icardi, Yusuf Demir, Mathias Ross Jensen ve Milot Rashica'yı kadrosuna kattı sarı kırmızılı ekip. Son olarak da ekranlarınızda görüyorsunuz, Manchester United forması giyen Juan Mata'yla da Galatasaray Kulübü her konuda anlaştı. Juan Mata 34 yaşında, 34 yaşındaki İspanyol futbolcuyla yapılan pazarlıklar bir süre devam etti ve pazarlıklar sonunda kendisiyle anlaşma sağlandığı belirtildi. Evet, İspanyol futbolcu Juan Mata ile anlaşma sağladı Galatasaray Kulübü ve Mata çok kısa bir süre önce İstanbul'a geldi. Futbolcuyu taşıyan özel uçak Atatürk Havalimanı'na indi ve uçaktan indikten sonra kendisini karşılayan isimlerle birlikte transfer aracında izliyorsunuz kendisini. Oyuncuyu taşıyan Juan Mata'yı taşıyan uçak az önce Atatürk Havalimanı'na iniş yaptı sevgili seyirciler. Mata ile bir yıllık anlaşma sağladı Sarı Kırmızılı Kulüp. Oyuncuya 1 milyon 800 bin avro maaş ödeyecek Galatasaray. Mata son olarak Premier Lig'de Manchester United forması giymişti.